Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelmiş geçmiş en iyi 5 Minecraft shader'ı videosu çekiyoruz. Bu videoyu iki başlık altında inceleyeceğim. İlk üçü estetik anlamda olacak. Dördüncü ve beşinci shader'larsa Minecraft'ı çok değiştirmemekle beraber yine hani böyle hafif bir güzelleştirme gibi olacak.
5 numara.
Evet. Ve şu an arkamda gördüğünüz üzere çok değişmemiş Minecraft 5 numaralı shader'ımız Builders QOL Shaders. Bak bu güzel. Suyu falan güzel. Hani daha güzel bir atmosferik ışıklandırması falan var. Çok bir değişikliği yok dediğim gibi. Bu böyle. Ve aynı zamanda her shader'ı gece, işte gün batımı, sabah olmak üzere ve farklı alanlarda inceleyeceğim ki siz anlayasınız. Şu an gün batımındayız. Hemen bir... Ups. Kesmiyorum buraları. Bana ne? Time set noon. Sabahta inceleyelim. Öğlen. Gördüğünüz üzere her şey çok net. Renkler falan böyle. Bir de hemen time set midnight. Gecede böyle gördüğünüz üzere her şey bayağı aydınlık. Dediğim gibi çok orijinal oyuna bir şey eklemiyorlar. Bu böyle. Şimdi bunu hemen başka bir yere götüreyim size. Orada tekrar inceleyelim.
4 numara.
Evet, sıradaki shader'ımız da Miniature Shader. Gördüğünüz üzere çok sade. Hani normal Minecraft'ın üstünde pek bir eklentisi yok. Fakat suları çok güzel. Onun dışında zaten pek bir eklentisi yok. Hani ekstra birkaç gölgesi falan var ama bunlar da hani biraz sade yani. Çok aman aman bir şey yok dediğim gibi. Hemen diğer saatleri de inceleyelim. Day. Renkler gördüğünüz gibi canlı. Hani yansımaları falan tekrar şöyle göstereyim. Hani aynı şeyi iki kere görüyoruz. Evet, iki tane var şurada. Maşallah. Hemen bir de midnight. Gecede gördüğünüz gibi ortalık gayet aydınlık. Yansımalar falan hala duruyor. Aydınlatma normal Minecraft'la aynı. Şimdi hemen diğer kısma geçelim. Orada da bir göstereyim bu şeyleri. Burada ufak bir teleport tuşu ayarladım kendime. Video çekmek kolay olsun, çaktırma. Bunun renkleri çok sarıya kaçmadığı için böyle build'larda da gördüğünüz üzere güzel oluyor. Şu camdaki yansıma zaten yani maşallah. Şuradaki camdaki yansımalar da çok iyi.
3 numara.
Evet arkadaşlar, 3. sıradaki shader'ımız Prismarine Shader'la devam ediyoruz. Burada artık estetik anlamda hani güzel gözüken shader'lara ama FPS'inizden yiyen shader'lara geçiyoruz yavaş yavaş. Hani demin 144 alırken şu an 80 alıyoruz. Bruh. Gerçi onu der demez 120 küsürlere çıktı. Bu yani bilmiyorum, normalde daha çok yer.
Gördüğünüz üzere hani sular falan biraz daha dalgalı, renkli, yine yansımalar falan duruyor. Tabi biraz daha bulanık bunda bir öncekine kıyasla çünkü dalgalar var ama dalga denizde olur. Burası da denize bağlı. Hani şöyle göstereyim mesela doğal alanlarda. Yani gayet güzel. Ki dalgayı zaten ayarlayabiliyorsunuz Shader Options'dan. Onu kısabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. İşte hani böyle tüneller falan filan, ışıklandırmalar. Hocam bu güzel. Hemen bir diğer saatlerde inceleyelim. 12.500 gün batımı. Gün batımında yine böyle güzel bir sarı renk her tarafa düşüyor. Binaları etkiliyor falan. Beyazlar daha sarı gözüküyor. Yani zaten her şeyde daha çok var ama hani ki şurada mesela şu ağacın şuraya düşen gölgesi falan filan, her şey gayet güzel, gölgeler falan. Hiç titreme yok, şey yok. Hani bir de hemen geceye bakalım burada. Time set midnight. Evet, yanlış tuşa basıp duruyorum. Gece yine gördüğünüz gibi aydınlık. Tabi bu ayarı değiştirebilmekle beraber hani aydınlık olması genelde daha iyi. Hani göz gözü görsün. Yine ışıklandırmalar falan hoş. Öyle. Hani çok diyecek bir şey yok. Hemen diğer kısma geçelim. Tabi burasının yüklenmesini beklemek lazım. Evet, bulutları kapatmazsanız yüksek binalarda böyle bir sis oluşuyor. Tabi bulutları Shader Options'dan kapatabilirsiniz. Clouds'u hemen kapattığımız zaman gördüğünüz gibi. Hani bir de bu shader'larda ufak beğenmediğiniz şeyler olursa zaten değiştirebiliyorsunuz hepsini Shader Options'dan. Işıklının rengine kadar çoğunlukla. Hani sudaki yansıma yine artısal. Tabii az çok o Minecraft'tan alakalı ama güzel. Şurada bir su var mesela, buradaki yansıma falan. Maşallah yani, oha yani hocam ben bunun bir sesini alırım o derece. Neyse, bu da hemen şeye bakalım farklı saatlere. 12.500 gün batımı yine. Gün batımında da yine gayet güzel bir ambiyans. Işıklandırma bir tık fazla bariz bence gün batımında ama göre hem direkt Minecraft'ın sorunu tabii. Bir de hemen öğlene alalım saati. Güneş tepede. Böyle gayet aydınlık her yer. Tabii şuralar yine karanlık kalıyor Minecraft. Ama gayet güzel. Camlar falan filan. Her şey net. Şu camların çizgileri falan hiç göz yormadan kendini belli etmiş yani. Helal olsun. Neyse 3 hocam, 3 numaralı Prismarine shader'ımız da bu kadardı. 2 numaralı shader'ımızla devam ediyoruz şimdi.
2 numara.
Sıradaki shader'ımız Sildur's Vibrant. Klasik bir shader. Yıllarca ben bunu kullandım zaten. Hani sular gayet güzel, yansımalar gayet güzel. Suyun rengi bence çok güzel. Diğerlerine çok berrak kalabiliyor. Ben bu açıdan çok seviyorum ki hepsinde ayarlanabilir tekrar. Hani güneş tepeden vurunca gerçek hayattaki o renklerin nasıl değiştiğini bile yakalamış bir şeydir. Hemen 1250'ye bir bakalım gün batımı. Gün batımını ayrıca seviyorum bu shader'ın. Gördüğünüz gibi bunda ışıklar biraz daha beyaz diğerlerindeki sarıya kıyasla. O hemen kendini fark ettiriyor. Gölgeler yine çok kaliteli zaten. Hani yaprakların arasındaki boşluğu kadar her şeyi gösteriyor. Ki bu Sildur's Vibrant'ın farklı versiyonları var. Versiyon değil, hani kalite açısından. Bu en yüksek Extreme Volumetric Lighting derecesi. Hani bir zahmet. Ama FPS olarak yediğini görebiliyoruz diğer shader'lara kıyasla tabii. Sabit durunca artıyor. Bunu siz saymayın. Hareket edince falan düşüyor bak o yine. Ama sabit durunca artması iyiymiş o. Eskiden yoktu bak. <laughs> Neyse. Hemen bir Midnight'a da bakalım burada. Gördüğünüz üzere o ışın beyazlığı gece olunca özellikle fark ettiriyor kendini. Ki dediğim gibi bunu ayarlayabiliyorsunuz ama hani default hali böyle bence de farklı bir hava katmış diğer shader'lara göre ki ben beyaz daha çok seviyorum. Hemen diğer alana da bakalım. Ki geç gökyüzü de böyle gece yıldızlı mıldızlı falan. Beyaz burada çok farklı bir hava katıyor gördüğünüz üzere. Bu bence çok hoş bir şey. Yansımalar falan yine şu camlarda falan görebiliyorsunuz. Şu sudan yine bir göstereyim yansımayı. Yine dalga var. Tabi dalga denizde olur. O normal. Onu değiştirebiliyorsunuz. Hemen burada da bir diğer saatlere bakalım. Gün batımında mesela bu bloklara ışın vurma şekli falan bence çok hoş yani. Baksana. Gölge bile var. Şu arada öndeki camların renginin değişiminden kaynaklı. Neredeki camların? Bak şu camdan gelen güneşin şuraya vuruşunda camların değişiminin bile gölgesi farklı oluyor. Yani onu bile adamlar ayarlıyor. Ki gayet de güzel ayarlıyor. Buradaki yansıma yine böyle. Az çok bak şunun gölgesi diyeceğim, bu pattern yerde, pardon. Ne yaptığımızı da bilmiyoruz ki. Hemen burada bir de Noon'u alayım. Yine o öğlen güneşindeki renklerin değişimini yakalamayı başarmışlar. Güneşin vurduğu yerde bak God Rays falan var yani, gayet hoş. Şurada güneş ışınlarını görebiliyorsun direkt ışınları yani ışıktan gelen falan filan. Hocam bu böyle gayet güzel. Şurada yine bir hemen yansıma çek. Camın texture'ı falan filan böyle yüzeyden yüzeye değişiyor yansıma yaparken.
Neyse, 2 numaralı shader'ımız da bu kadar. Şimdi en iyi shader'ımızla devam etmeden önce yani ben böyle son bir kez daha göstermiş olayım şurayı.
Numara.
Evet, son olarak Astralex shader'la devam ediyoruz. Hani bence şu an Minecraft'ta çalışır halde olan en iyi shader. Gün batımındayız. Hani bunlara renklerin, ışığın vuruşu falan. Şurada ışığı yine görebiliyorsunuz. Bir öncekinde de vardı tabii de gölgeler. Gölgelerin kalitesi bence bir öncekinden de iyi. Ki onları yine ayarlayabiliyorsunuz falan filan da. FPS tüketimi açısından bakacak olursak bu yine yiyor. Bir öncekinden de çok yiyor. En çok bu yiyor. Çünkü en iyisi bu. Hani hakkını veriyor. En azından o 7 FPS'in yine yansımalar falan. Hemen şöyle göstereyim. Hemen bir öğleni alalım. Falan filan. Bunlar rutin olaylar. Hani hepsi az çok çok iyi zaten bu alanlarda. Fakat bu shader'ın en iyi özelliği belki de gece olunca kendini belli ediyor. Yani kuzey ışıkları falan, şu takım yıldızlar. Ki şöyle garip şeyler de var. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Garip gezegenler ekleyebiliyorsunuz böyle Star Wars'taki gibi falan. Hani bir ton şey var ayarlayabildiğiniz. Şunların rengini değiştirebiliyorsunuz, tamamen custom. Ki ufak eğlenceli şeyleri de var. Mesela şöyle göstereyim. Eğildiğiniz zaman ufak ve üstte ve altta sinema çizgileri çıkıyor. Ve dediğim gibi hani mesela Throw'daki retro modu seviyorsanız, ki ben seviyorum. Şöyle downscale diye bir şey var. Bunun scale'ını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şimdilik ben default'ta göstereyim. Hani böyle güzel bir şey de var. Efekt diyeyim. Tabii bunu kapatayım şimdilik. Hani zaten üstte gelince değişen çok bir şey olmuyor artık. Nerede? Downscale off. Şimdi kasacak tabii. Hemen bir de diğer kısımda göstereyim bunu son kez. Yine gökyüzü zaten. Bak arada yıldız falan kayıyor. Mesela onu gördüğümüz çok iyi oldu. Burası yine böyle gayet güzel. Hemen bir öğlene alalım. Yine gayet standart. Şöyle yansımaları falan göstereyim.
Yani daha karanlık bunda ama gayet güzel. Midnight'a baktık, Noon'a baktık. 12.500 gün batımına bakalım. Yine gayet standart, çok bir şey yok. Göstermek istediğim son bir şey var. Ah, çıktım yanlışlıkla. Uf, videoda ayar aramaktan da nefret ediyorum ama. Hah, bu. Böyle çok güzel bir özelliği var bu şeylerin, şimdi göstereceğim. Çökmezse oyunum. Yani tamamen eğlence için ama dünyanızı Ankara'ya, pardon pavyona <laughs> dönüştürebiliyorsunuz. Hani tüm ışıklar RGB. Ne yazık ki bunu hani çok oyun için ayarlamanın bir yolu yok. Hani güzel bir işe yarar bir şekilde. Ama hani eğlenceli. Ki ışıkların hepsi X ve Z koordinatına bağlı. Hangi rengi yayacağı. O yüzden aynı sütunlar hep aynı renkte oluyor. Gördüğünüz üzere böyle bir şey de var. Infinity Stone gibi ama. Infinity Bracelet ne? Gauntlet ha, Gauntlet. Bracelet ne ama? Neyse. Bu da böyle güzel bir shader'ımız. Ki yansıma yine artı şeklinde, o artık yapacak bir şey yok. Videoyu izlerken fark ettim. Video compression'dan dolayı zaten downscale pek anlaşılmamış. O yüzden tekrar bir göstereyim onu. Şu an scale'ı en düşüğe aldım. Hani efekt en bariz halinde ki <laughs> bunu da görüyordur herhalde video. Hani işte daha garip bir his katıyor. Çok hani practical değil. Cidden performans yani ciddi anlamda oynarken ama böyle ne bileyim build yaparken PvP'de falan. Hani etrafta gezerken falan filan belki adventure map'lerde zevkli olabilir. Yani seveni var sonuçta. Ben seviyorum en basitinden yani. Şekil bir. Neyse hani bunu da böyle tekrar bir göstermiş olayım.
Honorable mention.
Son bir honorable mention'larımız var. Söylemek istediğim Rethinking Voxels diye bir shader ama hala beta'da. O yüzden ufak sıkıntıları oluyor. Ama bunun en güzel özelliği mesela hemen bir time set midnight çekelim. Şimdi şu ışıklar mesela daha sarı gördüğünüz üzere. Fakat şu ışıklar daha mavi. Bloklara özel yaydığı ışığın rengini değiştirme özelliğini bu shader'a getirmişler. Mesela Sea Lantern'lar daha beyaz falan. Froglight'lara bakacak olursak ki bunu hiç bakmamıştım. Şu an aklıma geldi. Hadi bir bakalım.
Bu mor. Yani god damn. Bu daha sarı. Sodyum sarısı gibi hatta, böyle güzel bir şey. Bu daha yeşilimsi. Yani bu shader güzelleştiği zaman Astralex'i alacağına inanıyorum ben. Çünkü sırf bu özellik için yani. Şuna bak. Renkler karışmıyor daha mesela. Öyle bir sıkıntısı var. Mesela sarıyı yan yana koysak yine karışıyor biraz da. Mesela şurası full yeşil, şurası ortada falan karışır gibi. Hani çok bir esprisi yok daha. Ups. Özellik gösterelim derken şey yapmayalım. Mesela suyun altında falan yine güzel bir ışıklandırma şey var bence. Normalden farklı hissettiriyor en azından bence. Bilmiyorum hocam. Mesela şurada da şeyi göstereyim. Nether portal yine mor bir ışık yayıyor. Froglighting'i bence daha güzel. Daha güçlü. Ama dediğim gibi hani hala beta'da problemleri çok fazla ve bu su değişmezse ben bu shader'ı kullanmam. Yani bro, what the fuck. Onun değişmesi lazım. Mesela şurada göstereyim. Burada öyle ufak güzel bir alanımız var. Bu su burada işi bitiriyor. Olmaz. Ama bu da böyle honorable mentionlarımızdan biri. Bir diğeri de iki tane honorable mention var. Snow Imagine diye bir şeydir. Her yere kar yağdırıyor. Çok güzel. White World gibi tabii ama daha detaylı. Mesela ışıkların yanında kar erimiş oluyor. Öyle bir detaya bile şey yapmış. Mesela kapalı yerlerin altına kar yağmamış oluyor. Suyun altında kar olmuyor falan. Bir zahmet. Şeyi merak ediyorum. Allah Allah. Hani mesela şey yapmışlar. Sea Lantern'lar yine karı eritiyor. Bence eritmese daha güzel olabilirdi. Hani bunlar daha soğuk. Aa bak. Mesela Soul Lantern'lar eritmemiş. Hafif eritmiş. Şeyden olabilir. Belki light levels'a bağlı olarak. Bakalım. Aynen, light level'dan anlıyor. Eyvallah. Mantıklı. Hani ama mesela hani hangi ışık kaynağı soğuk, hangisi sıcak anlayabilse daha güzel olabilirdi. Ama hani sokak lambasının altında da kar olmama efekti gayet hoş. Hani yapraklar bembeyaz. Bu gayet güzel. Su ama ne bekliyoruz ki? Ama yansımaları güzel. Su düz olunca da. Hani şu manzara god damn yani gayet güzel. Gayet kaliteli. Maşallah maşallah. Ama işte şurada bazen yeşil çok sırıtıyor böyle olduğu zaman da. Ama hani ne bileyim. Christmas time falan. Yılbaşında aç kullan. Güzel şeydir o açıdan. Hani böyle kenarlara yağmış, içeriye girememiş falan kar. Otlar yeşil, tavuk, ay otlar beyaz, tavuk beyaz.
Ayçiçeği de beyaz ama o ne kadar doğru bilmiyorum. Nilüferler bile beyaz. Her şey beyaz. Beyaz, beyaz, beyaz. İnekler ne içer? Ot. Yani. Ki şunu da hemen göstereyim. O toprağı bildiğin kar bloğu haline getirmiş yani. Öyle bir güzelliği de var. Normal karlı toprağın aynısı. Neyse, bu da Honorable Mention'larımızdı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Niye çektim bilmiyorum. Sıkıldım. Vize haftası ama çaktırım. İşte en iyi Minecraft shader'larıydı bunlar. Şu Rethinking Voxels adam gibi bir şey olsa da kullansak. Neyse hadi. Hadi esenlikler. Hadi esen kalın.